Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle karşınıza Define Adası'yla çıktım. Bugün kitap okumak istiyor canım. Kitap okuyacağım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar kitap okuyacağız.
Define Adası'na giriyorum. Kaç sayfalık bir kitap? Evet arkadaşlar, 80 sayfalık ama ben okuyabildiğim kadarını okuyacağım. Bir gün belki özetini çıkarırken sizlere de gösterebilirim bunu. Evet. Bakalım içinde neler var. Sadece Define Adası yazıyor. Ondan sonra içine girdiğimiz zaman Kaptan Han'a geliyor. Kaptan Han'a geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Kaptan Han'a geliyor. Sizlere anlatacağım Define Adası'nın hikayesine en baştan başlamak istiyorum. O zamanlar 13-14 yaşlarında bir çocuktum. Babam köyümüze yakın bir köyde bulunan Amiral Benbow Hanı'nı işletiyor. Annemle ben de ona yardım ediyorduk. Mevsimine göre hanımız bazen dolup taşıyor, bazen de çok az müşterimiz oluyordu. Kışa yaklaştığımız bu günlerde handa kalan insan sayısı çok azdı. Yaz döneminde yeterince müşterimiz olduğundan babamın rahatsızlığı dışında bir sorunumuz yoktu. Bir gün öğlenden sonra yaşlı bir adamın bir sandıkla birlikte hanımıza gelmesiyle birlikte sıradan yaşantımız sona erdi. Adamın geldiği günü ve saati dün gibi anımsıyorum. Yanında el arabasıyla sandık taşıyan biri vardı. Avlu kapısından içeri giren iri yarı yaşlı adamı ilk gören ben olmuştum. Sağ yanağından derin bir yara izi dikkat çekiyordu. Elleri yara bere içinde ve oldukça kirliydi. Yağlı, uzun saçları kirli mavi paltosunun yakasına kadar uzanıyordu. Günlerdir yıkanmadığı anlaşılıyordu. Görüntüsünden çekinerek adamın yanına yaklaşmamış diğer müşteriler gibi onu içeri davet etmemiştim. Hareketsiz dikildiğimi gören babam yanıma gelerek "Müşteriyle neden ilgilenmiyorsun?" diye sordu. Yanıt vermedim. Babam söylenerek adamın yanına gitti. "Hoş geldiniz efendim," dedi. Yaşlı adam babamı aldırmadan ıslık çalarak koyu gözden geçirdi. Daha sonra kalın bir ses tonuyla eski bir denizci şarkısı söyledi.
Ölü adamın sandığında 15 kişi nay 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 na na nay nay nay. Şarkıyı bitirince çok güzel bir koy dedi. Hanı bu koya yapmakla iyi akıl etmişsiniz. Fazla müşteriniz var mı? Babam yok diye karşılık verdi. Adam gülümsemeye çalışarak buna sevindim dedi. Gürültüden ve kalabalıktan hoşlanmam. Uzun süre burada kalacağım. Şu burnu izleyebileceğim bir odanız vardır umarım. Babam evet var diyerek el arabasındaki sandığı uzandı. Adam babamı durdurarak adamın taşır dedi. Adını soran babama karşılık vermeden hana girdi. Arkasından yürürken babamla göz göze geldik. Onun da benim kadar tedirgin olduğunu anlamıştım. Yaşlı adam babamdan odasının anahtarını alarak tezgahın üzerine 3 altın para fırlattı. Şimdilik yeterli olur sanırım dedi. Biraz önce adımı sormuştunuz. Bana kısaca kaptan diyebilirsiniz. Yukarı gelmenize gerek yok. Ben odamı bulurum. Pek titiz biri değilimdir. Bugünlük biraz içecekle yağda pişmiş yumurta bana yeter. Aşağı indiğimde yağda pişmiş yumurtamın ve içkimin hazır olmasını istiyorum. El arabalı adam sandığı kucaklayarak arkasından çıktı. Kötü giysiler içinde kaba kaba saba. Arkadaşlar bir dakika, nefesim bitti ya birazcık. Nerede? Kaba saba konuşan adamı bir kaptan olarak düşünemedim. Olsa olsa bir tayfa olabilirdi. Benim düşünen babam adam yanımızdan ayrılınca kaptan falan olduğunu sanmıyorum dedi. Ama ne diyorsa yapmak zorundayız. Anneannene söyle yumurtayı hazırlasın. Annemin yanına giderken el arabalı adamla karşı karşıya karşılaştık. Ona hana gelen müşterinin kim olduğunu sordum. Adam onu tanımıyorum diye karşılık verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yarın belki devam edebiliriz. Arkadaşlar onu tanımıyorum diye karşılık verdiğinde kalmıştık değil mi? Aynen, bence de orada kalmıştık. Hepinize iyi günler dileriz.